Şimdi bak biz bu patatesi geceden haşlayıverdik. Usul usul. Soğuyunca da aldık elimize rendeyi. Rendeden geçirdik güzelce. Üstüne pul biber, karabiber, tuzunu da kattık. Bir güzel harmanlayıverdik. Anacığım da aldı hamuru incecik açtı. Bak incecik. Neredeyse arkası görünecek. Hani derler ya karınca duası okunsun diye, işte o denli ince. Ondan sonra o patatesli harcı koyduk içine. Seriverdik üstüne nazikçe. Yanlarından da kapattık. Usulca bastırıverdik kenarlarını. Tavada mı yaparsın, saçta mı? Artık nerede pişirirsen pişir. Ama var ya mis gibi kokar o. Yanına da bir ayran. Oh gari yeme de yanında yat. Abone oluverin gari.